Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü sohbetimizin konusu bilgiler bizim zihnimize nereden gelir ve bu bilgilerle nasıl bilge olabiliriz? Bunlar hakkında konuşacağız. Öncelikle bilgi bizim ruhumuzun öğretmeni ve iç sesimiz, içimizdeki ilahi sezgiyi bulmamız için aracılar. Bilgelik de egonun sustuğunda, o aldığımız bilgileri hayatımıza uyguladığımızda sessiz sezgilerimizi bize gösteren şeyler. Bilgi üç kaynaktan geliyor. Bir, duyulan, yani sessizliğin sesini duyduğunuzda ya da sustuğunuzda duyduğunuz şeylere bilgiler denir. Bunlar şuriti olarak geçiyor. İki, hatırlanan, aa deyip kendi deneyimlerimizin, içgörülerimizinle oluşturanlar, bunlar simritiler. İkinci bilgi kaynağımız. Üçüncüsü anupa. Bu doğrudan deneyimle. Ben bunu yaşadım biliyor musunuz? Yani zihnimizi aşan, sessizlikte gelen sezgilere biz bilgi diyoruz. Bilgiyi de biz üç şekil ve ana yolla alabiliyoruz. Bir, duyularımızla, beş duyumuzla. İki, bilimle, ilimle. Ben su diyorum ama bilim buna H2O, iki hidrojen, bir oksijen diyor. Üçüncüsü de kutsal metinlerle alıyorum. Bu bilgileri duyarak, hatırlayarak, doğrudan deneyimleyerek hayatımızda uyguluyoruz. Ama bu aldığımız bilgileri hayatımıza kullandığımızda biz bilge olmaya çalışıyoruz. O zaman da tanım yapmamız gerekecek. Bilge kişi hüküm vermez ama net görür. Bilgelik tepkisiz farkındalıktır ve böyle ortaya çıkar. Sessizlikten konuşur. Şimdi bizim bedenimiz topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bedenimiz toprakla başlıyor. Zihnimiz ve ruhumuz bu katmanlarla da iletişim içerisinde. Biz kendi özbenliğimizi keşfetmeye başlıyoruz bilgilerle ve bilgelikle. O zaman gerçek huzur ruhumuzla özdeş olduğumuzda karşımıza çıkacak. Bazen içimizde savaşlar olur. Bunlar da bu öğrendiğimiz bilgilerle gelir. O zaman gelen bilgiler kalbimden mi, zihnimden mi olduğunu ayrım yapmam gerekiyor. Aklınıza bir zihin, düşünce ya da kelime geldi, fark etmez. Hemen şu soruyu sorun. Benim bu düşüncem ya da gelen bu bilgi başkasına zarar veriyor mu? Ya da bana, başkasına ve karşıdakine zarar veriyorsa bu bizim zihnimizin ürettiği varsayımlarımızdır. Bunlar bilgi değildir, varsayımlar yani zanlarımızdır.
Eğer başkasına ya da kendime zarar vermiyorsa kalbimizden gelen bilgilerdir. Ve bu bilgiler de üç şekildeydi. Kalbin sesini duyarak, kalbin sesini duyduğumuzda hatırlayarak ve doğrudan sen bunu, bunu, bunu yaşa diyen hayatla, kader olgusuyla algılayabiliyoruz. İçimizde bazen savaşlar olur. Ve bu savaşlar olduğunda biz kabul etmeyiz. Nasıl beni sevmez, nasıl beni bırakır, nasıl bana bunu yapar, bir anne, bir baba çocuğuna bunu yapar mı diye. Ya da koca ya da eş ya da çocuk fark etmez. Bunlar bile, olana tepki göstermemiz bile içimizde bir savaş olduğunu gösterir. Ve bu savaşı bazen reddettiğimizde aslında eylemden değil, sorumluluktan kaçıyoruzdur. Eylemi reddetmenin de bir eylem olduğunu göstermemiz lazım. Olacak olan oluyor, bunu kontrol edemiyoruz maalesef ki ve biz de ne yapacaksak bunu da yapıyoruz durdurabildiğimiz kadarıyla. Ama bazen yaptığımız şeylerde kontrol edemiyoruz. Aa, bunu yapmam gerekiyordu. Bireysel sınırlarımızı çizmemiz lazım. Bu bireysel sınırları çizdiğimizde içsel teslimiyetimizin olması gerekiyor. Nedir içsel teslimiyetimiz? Her şeyi Yaradan'a adamak. Bazen teslimiyet dediğimizde bu bize pasiflik olarak gelir ama teslimiyet pasiflik değildir. Bilgiyle gelen teslimiyet yüksek bir farkındalık halidir. Kontrol etme arzusunun acının kaynağı olduğunu söyler. Eğer biz bu acı çekiyorsak, çektiğimiz acının nedeni kontrol etme arzumuzdur. Kontrol etmek yerine olana güvenirsek ve bir de üzerine teslim olursak her şeyi Yaradan'a adarız. O zaman çaba fark etmeden ya da uğraşmadan, çaba yaptığınızı görmeden ve fark etmeden "Aa, olmuş." İşte bu "aa olmuşlukta sezginin rehberliğini görmemiz gerekiyor. Gerçek teslimiyet savaşmamak değil, doğru yerde, doğru biçimde savaşmaktır. Bunun için de biraz durmak lazım. Eğer bir şeyler oluyorsa hayatınızda durun, bir nefes alın, bir gözlemleyin. Burada görmem gereken şey ne? Bunu neden hayatıma çektim? Bunu nasıl dönüştürebilirim demeniz gerekiyor. Ve bunları her söylediğimizde içimizde inanç, bilgelik ve sezgiler açılacak. Bilgi duyu organlarıyla, sezgi ruhla elde edilir. Bilgelik aşkla bilgeliği ayırır.
Bazen zihnimizde doğrular vardır. Bu zihinsel doğrularımız da doğrudur. Ama ruhsal hakikatler arasında ayrım var. Bilgelik yoldur, sezgi varıştır. O zaman bilgilerle bilge olacağım, sezgime varmak için. Ve içimdeki tanrısallığı tezahür edeceğim, kozmik formun iç yüzünü görmek için. Evrenin her noktasında tezahür eden Yaradan var. Yaradan bir bilinç, sezgiyle her varlıkta Yaradan'ı görmenin anlamını bilmem gerekiyor. Yaradan'a duyduğumuz saf, koşulsuz sevgi ve aşkla birleştiğimizde teslimiyetin en yüksek halini algılıyoruz. Sevgimizi disiplinle yapamıyoruz, samimiyetle bütünleşerek, yolda durarak, olanla bir olarak kalbimiz Yaradan'a döndüğünde yolumuz kendiliğinden açılır. Teslimiyetle doğan bir kurtuluş vardır. Bu ne cennettir ne ödül. Sadece özgürlüktür. Savaşırken içsel bağlarını bırakmak ister. Görev, hakikat, özgürlük, ruhsal uyanışın nihai anlamı açığa çıkar. Sessizliğini duyan herkes kendi içindeki sesi bulacaktır. Bilgilerimize bakmamız lazım. Bazen hiçbir şey bilmiyor gibi hissedebiliriz. Ama emin olun, eğer bir şeyleri öğrendiğinizde ve deneyimlediğinizde onlar bir yerdedir aklınızda. Doğru zaman, doğru yerde ortaya çıkacak. İnsan ne yapacağını bilmediği anlarda kim olduğunu sorgular. Ama bilgimiz değişirse düşüncemiz değişir. Düşüncemiz değişirse dünyanın anlamı da değişir. Sorumluluğumuz ruhun dünyaya uzattığı ilk el olduğunu hatırlayın. Ve bilgiyle gelen susma hali ve susunca hakikatin konuşmaya başladığını duyarsınız. Zihnimizi bilgiyle eğitebiliriz. Eğer zihni eğitemezsek bizi esir eder. Ve gerçek bilgi göz değil, zihin gördüğünde başlar. Sevgi benliği değil, ruhu büyütür. Bu da bilgiyle bize gelir. Bazen gelen bilgiyle bile savaşırız. O zaman deyin ki benim savaşım dışımda değil, içimde başladı. Bilgelik konuşmaz ama onu duyanlar yönünü değiştirir. Ve hep hatırlayın, ben beden değilim, zihin değilim. O halde ben neyim?
Sessiz tanığım, görürüm, eylemi yaparım, sonucunu Yaradan'a adarım. Kontrolü bırakırım ve kontrolü bıraktığımda Yaradan benimle konuşmaya başlar. Zihnin sessizleştiğinde Yaradan'ı duyarız. O yüzden bilmek ışığı yakar, sezmek ışığın kendisi olmaktır. Ama içinizdeki bilgeyle. Her şeyde onu görürseniz asla yalnız olmadığını anlarsınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye dek iyi ki varsınız.